Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Altıeylül Köseler'de iki bin yüz elli yedi metrekare imarlı yer, yüzde kırk imarlı, iki kat imar hakkı vardır. Yerimiz tam burasıdır. Köye uzaklığı yüz metre. Hemen arkada okul vardır arkadaşlar. Aşağı yukarı iki yüz metre uzaklıktadır. Yerimiz imarlı olup üç milyon üç yüz bin lira fiyata satılıktır arkadaşlar. Şu an tam arazimin içindeyim. Şöyle göstereyim. Bakın arazimiz buradan başlar. Yan taraftaki tel örgünün olduğu yere kadar bu şekilde döner. Evet, tam burası iki bin yüz elli yedi metrekare imarlı arkadaşlar. yüzde kırk imarı vardır yerimizin. İki kattır imarı. Bakın hemen karşıdaki yerleri de göstereyim size. Bu şekilde ana yol, araçların geçtiği yer çevre yoludur. Hemen arka taraf Köseler'dir. Hemen karşısı Ayşebacı ve Tokiler, Balıkesir Tokiler'dir arkadaşlar. üç milyon üç yüz bin lira yerimize fiyat istenir. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum.